Bir dönem çok sevdiğiniz biriyle bağınız koptu diyelim. Ondan kalan hediyeleri ne yaparsınız? Atar mısınız, saklar mısınız? Yoksa bir köşede öyle kendi kendine nötrleşmesini beklersiniz?
Yani ben hatta daha dün giydim ya, aldığı sweatshirt falan giyiyorum. Giydim, tutarım, atmam yani. Ben atmanın biraz, eee, şey olduğunu düşünüyorum, üzücü olduğunu düşünüyorum. Ya eğer tabii karşımdaki kişiyle çok kötü bir ayrılık yaşadıysam atarım, yakarım falan. Yaktığım da oldu. <chuckles> Bana çizilen bir resmi yaktığım da oldu sinirden.
Beklemiyordum bunu.
<chuckles> Ama, eee, resim çizmişti.
Neyi?
Ama yani kötü şeyler yaptığı için yaktım ben o resmi. Ne yapayım yani şimdi? Sinirimi ondan çıkardım. Gittim onun yüzüne bir şey diyemedim. O yüzden o resimden çıkardım sinirimi ama, eee, değerli şeyleri saklarım ben gene de ya, bilmiyorum.
İşte onun kademesi var dediğin gibi. Şimdi şöyle de nötrleşir misin mesela zaman geçtikçe?
Eee, benim hâlâ kin tuttuğum ayrılıklarım var. Ama, eee, bence nötr kalınması gerekiyor. Çünkü, eee, sinirli kalınca da yani bir kin de tutunca insan hâlâ içinde bir şeyler hissediyor. Yani tamamen hisleri bitirmek, nötr kalmak bence en iyisi.
Zaman.
Tabii zamanla ama hani hâlâ benim sinir ol yani içimde tuttuğum duygularım oluyor yani maalesef çok nötr kalamıyorum.
Zaman bence her şeyin ilacı. Şimdi az önce söylediğiniz söz var ya hani sweatshirt. Ne hissediyorsunuz mesela onu giydiğinizde?
Ya artık bir şey hissetmiyorum. Ge çünkü güzel bir evet, güzel bir sweatshirt.
Nötrleşme.
Eee, hani
Güzel.
kombinlerime uyuyor yani. Kombin yapabiliyorum, o yüzden giyiyorum. Sıcak da tutuyor yani. O yüzden sağlıklı, güzel giyiniyorum.
Açıklaman mükemmel.
Evet, sağ olun.
Ben tuttum açıklamanı. Hani beğenmesen de kalsa onu yakacaksın mı?
Yok, kaldığı oldu. Mesela bende birkaç tane gömlek kalmıştı. Onları da giymediğim, kullanmadığım için ihtiyaç sahiplerine verdim annemle beraber. Anne dedim bunları da ben giymeyeceğim artık. Başkaları yararlansın yani öyle yapmıştım.
Saygı duyuyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ama yakmak biraz
O biraz da küçüklüğümdü yani. Çok sinirlendim. Karşımdakine söyleyemedim. Onun hıncını verdiği resimden aldım diyebilirim yani.
minnoş hırs.
Evet, öyle diyebiliriz.
Minnoş intikam.
Eee, evet.
Değil mi?
Ke evet, öyle yaptım yani.
İntikamını resimden aldım. Saygı duyuyoruz.
Benim için çok değerli biriyse bana bıraktıkları da değerlidir. O yüzden ben onları değerli bir şekilde, güvenli bir şekilde saklamaya devam ederim.
İşime yarar bir şeyse kalıyor.
Güzel cevap.
Yaramıyorsa çöptedir muhtemelen ya da birine vermişimdir ben onu.
Böyle bir hani hatırası olur ya.
Evet.
Orada nasıl hissettiriyor peki size?
Ya, hatıralar değerlidir bence. Bu kadar hızlı silinip atılmamalıdır. O yüzden, hani, ben de o şekilde saklamak isterim. Çünkü o insanlarla güzel şeyler yaşadıysam bunları bir anda unutmak bana göre çok bencillik olarak geliyor. Sonrasında yaşadığımız şeyler unutulabilir belki ama öncesinde yaşanılan güzel anılar bence unutulmamalı.
Yani bilmiyorum. Baktığımda o zamanki anıları hatırlıyorum. Dediği gibi o kötü anlar aklıma gelmiyor genellikle. İh- İşe yarar kalan şeylere baktığımda önceki güzel anılar geliyor.
Kötü anılar geliyorsa zaten çöp diyorsun.
Aynen. Çöptedir o. Bende değil.
Çok sevdiğim insanın mesela ne kadar da gönül bağım kopmuş olsa o an hediyeler benim her gördüğümde biraz canımı acıtır. Seviyorsam özlem duyarım. O insandan çok ağır bir darbe, ağır bir hakaret, ağır bir ayrılma yaşadıysam da o hediyeyi gördüğüm zaman onu yok etmeye çalışırım. Yani e, görmek istemem. Yani bu onun e, o arkadaşlığımın derecesine bağlı diye düşünüyorum. Veya beni üzme derecesine, kırma derecesine bağlı diye düşünüyorum. Bu sevgililikte farklı olabilir, e, annede farklı olabilir, arkadaşlıkta, tanıdıkta, dostlukta bunlar farklı olur. Hepsinin çünkü ayrı ayrı yerleri var o hediyelerin. Kişiye göre değerlendirebilirim o hediyeyi. O yüzden e, yaşadığım o anın benim üzerimdeki etkisine bakarım ve o kişinin bana hissettirdiği o etkiyle o hediyeyi durdurup veya atma veya kaybetme veya yok etme gibi kararlar o zaman alırım diye düşünüyorum şu an.
Peki hani çok gönül bağınız var. Kıyamadınız da atmaya, sakladınız bir yerde. Belli bir süre sonra nötrleşir misiniz?
Hayır, nötrleşmem. Mesela bak dün e, ben evi topluyordum mesela. Benim çok eski ev arkadaşım vardı. Dört yıllık bir ev arkadaşım vardı. Zeloş'a da selam olsun Adana'da. on yıldır mesela ev arkadaşı değiliz şu an. on yıl oldu ayrılalı. Dün çekmeceleri falan düzeltiyordum. O ki e, çok böyle Ankara'ya gelen giden bir insan değil ama çok böyle gönül bağım, ablam gibi, canım gibi sevdiğim bir dostum, arkadaşım diyeyim, ablam diyeyim. Dün çekmecede onun bende hatıra fotoğrafları var. Yani elliye yakın, yüz elli, elli, yüze yakın fotoğraflarını gördüm. Ya düşündüm, dedim ki bu kadın bana gelmiyor. on yıldır ayrıyız. Bunlardan hiçbir haberdarı yok. Ama onun çocukluğu, arkadaşlarıyla olan şeyleri bilmem neyi. Bilmem. Dedim ki bunlar o kadar değerlidir ki şu an dedim Derya dedim. Sen bunları atma dedim. Senin için bir önem taşımayabilir ama o insan için çok önemli bir hatıralar bende şu an. Bir gün belki verme şeyim olur. O, o Şey yaparım. Ya görüşemiyoruz. Çok fazla görüşemiyoruz. Yani biraz kaybettim gibi bir şey. Bir gün karşılaşırsın, bir gün bulursun, bir gün ararsın, bir gün o buraya gelmiş olur ve bu hediyeler ona verdiğinde çok mutlu edeceğim bir insan karşında göreceksin diye ben onlara atmadım. Benim için çünkü kendim kendimi koydum, bir, bir şey yaptım yani.
Empati kurdunuz.
Empati kurdum. Onu kendi yerime koydum. Ben de birinde bir şeyi hatıralarımı unuttuğumda atılmasını istemezdim. Yani bir gün bana verilmesini. Çünkü o resimler siyah beyaz resimler çoğu. O kadar eski, o kadar. Yani atılacak gibi bir şey değildi. Atamadım, güzelce koydum, katladım. Bir gün ona teslim ederim diye düşünüyorum. Bu işte eee, arkadaşlıkta da sevgililikte de dediğim şey böyle bir şey. Hissedebilmek, ne hissettirdiğini ne bileyim hissedebilmek, karşıdakinin sana ne hissettirdiğini hissedebilmek. Yani sana n- nasıl bir şey bıraktığı çok önemli ya. Yani çok seversin, uğruna her şeyi her şeyi feda edersin ama öyle bir an olur ki senin çok canını acıtır. Onun hiçbir şey, bir düğmesini bile görmek istemezsin. Böyle bir şey. Yani bu sana hissettirdiğiyle alakalı onları bulundurmak veya e, saklamak veya değer vermek, öyle düşünüyorum ben.
O kadar güzel anlatıyorsunuz ki siz orada anlatıyorsunuz. Ben nerelere gittim, nerelere gittim. Siz anlatıp benim gözümün önünde birçok şey canlandı. Madem bu kadar güzel konuşuyoruz, şey de sormak isterim mesela. Ee, bir arkadaşınızın işte onunla olan bir anısı, hediyesi duruyor. O hediyeyi e, gördüğünüzde, ama kırgınlık da var. Oralara gider misiniz tek? O hediyenin verildiği zamana, o eski günlere?
Ay, öyle bir gidiyorum ki, ben öyle bir giderim ki ben çok melankolik bir insanım. Ben şöyle böyle bir dizi seyrediyorum mesela. Ay o diziyle beraber ağlıyorum. Onların hatıralarını, onların aşkları, onların bırakmış olduğu duygular, kavgalar, her şey ama temelinde ne yatıyor biliyor musun? İki kişinin mücadeleci aşkı, o süreci, o sürecin nerelerden nereye mücadele edip o seviyeye gelip ve bir anda kopması, o insanların yani ben dayanamıyorum. Düşün, düşün, düşün öyle ağlıyorum, üzülüyorum. Çok melankoliyim. Kendimde de o süreç ben öyle bir götürüyor ki aa, canım acıyor.
Kalbiniz çok güzel çünkü.
<laughs> Canım çok acıyor, evet.
Kalbiniz çok temiz.
Hep kalbim, canım acır yani, kalbim de acır, üzülürüm. Ben çünkü hep sevdiğim için belki çok üzülüyorum.
Çünkü bütün aşklarım, bütün sevdiklerim, bütün ben sevdiğim insanlar zaten bana hep acı verdiği için belki bu kadar duygulu konuşuyorum. O yüzden ben hep sevdim. Sevdiğim için de hep acı çekiyorum. Üzülüyorum. Çok şeyler var da böyle içimde hep saklıyorum. Burada söylenecek şeyler de değil de.
Anam bu, oh, bu nerelere gider şimdi?
Yani hepsi evet.
Nerelere gider?
Yani ben roman gibi, kitap gibi bizler insanlarız.
Nerelere gider?
Yaşam şeyim öyle. Yani e, mutlu muyum bu hislerimden? Asla değilim. Biraz gerçekten şey olmak, hissiz olmayı ister.
Fazla mı geliyor?
Çok, çok iyi, çok, çok yoruyor beni.
Fazla yoruyor değil mi?
Yani her şeyi seni tamir etmeyin, her şeyi senin onarman, kendinden başka insan başkalarına değer, ver, değer vermen, onlara koşman. Birileri için kendini bir zaman sonra kendini o kadar kapatmışsın ki bu sana psikolojik bir depresif de yaratıyor. Bu sefer o depresifle uğraşıyorsun. Aslında var ya gerçekten böyle biraz her şeyi bırakıp kendini sevmek daha önemli diye düşünüyorum. Çok değer ver, çok değer vermenin çok acı çektiğine inanıyorum ben.